Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Lo oyuncu Fahriye Evcen güzellik sırlarını paylaştı. İslenmesini dikkat ettiğini söyleyen oyuncu günlük bakım rutinlerinde ise şu şekilde anlatıyor. Özellikle bir sırrım yok, güzellik ve sağlıklı yaşamaya dikkat ediyorum. Bunu böyle takıntılı bir vaziyette yapıyorum ama beslendiğim şeylerden uzun vadede bana yararayacak olmalarına özen gösteriyorum. Mesela çok fazla et tüketmiyorum. Daha çok sebze, ayrılıklı besleniyorum. Su içmeye dikkat ediyorum. Yoğun tempondan dolayı hareketsiz kaldığım dönemler oluyor. Hemen bir fırsat bulduğumda onu dengelemeye, mutlaka spor yapmaya çalışıyorum. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.